Merhaba. Arkadaşlar, yeni bir oyun buldum. Oyun nasıl merak ettim. Bunu biz de yapalım. Herhalde yarışmalar var. Yani bunları yapacağız. Yer çekimi diyor, bakalım. Gidebiliyor muyuz? Oha. Yer çekimi oğlum, yer çekimi. Kovalıyorlar. Bunları sıkıyoruz. Korktum lan. Yer çekimi, bu nasıl bir yer? Oğlum bak, yer çekimi dedim. Bu ne lan? Çekimi. Oğlum yer çekimi dedim de bu ne? Öldüm. Ha. Zombi varmış lan burada. Oğlum zombi. Zombi. Kafanı kırarım bak zombi. Allah Allah Allah. Allah, yer çekimi yok mu? Oğlum ben bunu öleceğim lan kesin. Of. O nasıl bir tüy? Tamam şu. Ben gidiyorum. Ne? Nere? Nara. Konuş oğlum bak. Ben bunu merak. Vallahi iyi mi? 3, 9. Ha, anladım. Ama çıkmak yok mu? Hocam çıkamıyor muyuz? Hı. Hocam. Hocam tamam. 3 6 yani. 3'e 6 yapacağız. 6 6 mı inelim? 3 3 mü? Ama kaç kaç gelirse.
İnsanın başını yaslayabileceği bir kale olmalı bu hayatta. Varlığıyla içini ısıtabileceği bir yuva. Şu hülya sahasına yandığı bu dünya aslında. Onca hayal kırıklığının,
Aa, Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unuttum. O yüzden bildirimleri de açın. Yorum da atabilirsiniz. Şimdi bu merdiven nasıl bir merdiven? Şimdi ben mi gidiyorum? Ben gidiyorum. Bu nasıl bir iş? Yer çekimi hala burada. Oğlum. Oha. Sana bir şey gözüküyor.
Senin ayağın.
Güzel bir şey gözüküyor sana.
En heyecanlı yerim.
Oha. Lan ne oldu? Acaba bunun nasıl bir şey yani bu? Acaba oynarken sizi de unutmuşum yanlışlıkla. Özür dilerim. Bu ne? Şimdi bu ne? Bunu zıplıyor muyuz? Bunu zıplıyor muyuz oğlum? Ne yapacağım? Kafa Allah. Allah kafam gitti. Lan kalksana lan. Oğlum ben yani oğlum. Oğlum. Oğlum tamam lan, fazla götüremedim. Oğlum tamam ya. Allah Allah. Komik lan. Oğlum bu ne ya? O ne ya? Ne ki? Çırman. Tırman tırman tırman. Hocam. Ben böyleyim hocam ya. O kadar çıktı. Hocam ne olur. Allah. Asansör varmış ya. Ben deli miyim oğlum? Ben deli miyim? Ne? Tamam. Ne? Oğlum. Suya atladım bu yana. Nasıl? Şimdi bu ne? Al bana ne oldu ya? Kaldım böyle. Oğlum kaldım ya. Oğlum ben Allah hocam. Ana. Bot aldım ya. Ben oğlum bot aldım. Ben mi sürüyorum lan botu? Ana minik bot aldım la. Sürüyor. Oğlum ben bu botu ne yapayım? Dışarı çıkartayım. Bu botu dışarı çıkartacağım. Denerim lan. Çok güzel. Şimdi tamam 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 oğlum bir dur ya. Canım ya. Bu da nasıl bir şey? Bir şey ya geldim. Kızım bu gemi çok kötü ya. Ben başka gemiye biniyorum. Bu çok, bak bu çok tam yerinde tam. Yani.
Ne değil. Ah, tamam. Kızım oraya dönme. Oraya dönme. Oğlum kızım bak söylemiyor. Ya oğlum kızım. Söylemiyor.
Hadi geleyim abi. Empati geleyim. Sigara içebilirim değil mi? Evet.
Dün 4 tane içtin.
Ya bugün.
Bugün.
Evet.
Hasan.
Ne?
Hasan sonra atlayayım ben ya. Arkadaşlar.